X kare eksi iki bölü x küpün altıncı kuvvetinin açılımında sondan ikinci terim aşağıdaki hangisidir? Sondan dediğimiz zaman ana formülümüz ne oluyordu? N'in R'li kombinasyonu çarpı birinci terim üssü R çarpı ikinci terim üssü n eksi R oluyordu. Yani kuvvetler yer değiştiriyordu. Şimdi sondan R artı birinci terim iki olduğuna göre R yine bir eksi olan birdir. R birdir. N'imiz ne? altı. R'miz bir. Peki birinci terim ne? X kare. İkinci terim ne? iki bölü eksi iki bölü x küp. Yani eksi iki çarpı x üssü eksi üç. İkinci terim. Formülde yerine yazalım. altının birli kombinasyonu. N'in R'lisi altının birlisi çarpı birinci terim x kare üssü r yani bir çarpı ikinci terim yani eksi iki tane x üssü eksi üç ün altı eksi bir beşinci kuvvet. Bu sondan ikinci terim. İşlemleri yapalım. altının birli kombinasyonu altı x kare geldi. Eksi ikinin beşinci kuvvetinden eksi otuz iki geldi. Eksiyi başa atalım. Çarpı otuz iki. Bakın tek kuvvetten eksi geldi. Şimdiye kadar gelmemişti. Çarpı x üssü eksi üçün beşinci kuvveti eksi on beş. Eksi altı çarpı otuz iki eksi yüz doksan iki. X üssü kuvvetler aynı. Tabanlar aynı. Üstler toplanır. Eksi on üç. O zaman istenilen cevap bakıyorum D seçeneği doğru cevaptır.